Herkese selam dostlarım. Yepyeni bir FIFA 23 Fenerbahçe kariyeriyle sizlerle birlikteyim. Öncelikle buralardayken kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hızlı bir şekilde videomuza geçeceğiz. Gruptan bilmiş olduğunuz üzere ikinci çıkmıştık. Gayet güzel puan topladık. Paris Saint Germain'e o yenildik ya, bir tane kırmızı kart gördük. Orada gerçekten moraller düştü arkadaşlar. Şimdi Bayern Münih maçı var. Bayern Münih'e karşı bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Takımımız güzel ilerliyor. Gerçekten güzel gelişim sağladı takımımız. Ama nasıl bir sonuçla ayrılacağız gerçekten ben de merak ediyorum. Şimdi maç öncesi bir konferans vereceğim. Bayern Münih maçı olduğu için. Geldik mekana. Geldik mekana Yasin. Hadi bakalım. Bayern Münih. Burada güçlü bir rakiple karşılaşacaksınız. Fenerbahçe SK sıradaki zorlu maça hazır mı? Her zaman hazırlıklıyız abi. Her zaman hazırlıklı olmamız lazım zaten her maça. Bayern Münih teknik direktörü ve ekibinin güçlü olduğunu düşünürsünüz. Takımınız hızlı. Oyuncularımın keyfi yerinde, keyifler yerinde, oyuncularımın keyfi yerinde. Mecbur Başakşehir takımını 3 farklı yendik. Bunu tekrar neden yapmayalım ki? Kötü sonuçlar aldı. Takım istikrarlı bir performans yakalamasını istiyor musunuz? Hayal kırıklığına uğradım. Gücümüzü göreceksiniz. Oyuncularım gelişecek. Gücümüzü göreceksiniz diyelim. Umarım Bayern Münih'i yeneriz arkadaşlar. Takım full artı full moralli çıkıyor maça. Biliyorsunuz ki moral çok önemlidir böyle durumlarda. Bayern Münih maçı var. Takımımız hazır. Hadi bakalım. Şurada bir takım yönetimine gelip acaba bazı ayarlar yapsam mı diye düşünüyorum. Mesela şöyle bir ayar yapsak. Thiago, Willian Arao'yu şöyle getirip şuraya, şuraya bak şuraya. Alcantara'yı şöyle oynatıp ya Arao oyna işte be oğlum oyna. Az sağa kaydığında oynamıyor adam ya. Böyle bir şey var mı ya? İrfan da biraz daha orta sahaya hafif yakınlı. Hafif yakınlı şurada. MOO kısmında. Roberto Firmino da en ileride, en ileri uçta. Şöyle olarak oynasın. Hadi bakalım arkadaşlar, zorlu bir maça çıkıyoruz. Umarım maç güzel geçer. Rakip Bayern Münih. Silva, Bernardo Silva mı oğlum? David Silva değildir herhalde. Diaby Coman almışlar. Mazraoui, Laporte gelmiş. Kimmich, Neuer, Schick. Hadi bakalım maça geçelim. Zorlu Bayern Münih maçına Thiago Alcantara ısınıyor. Şampiyonlar Ligi'nde 32 yaşında. Hadi bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Gerçekten merak içerisindeyiz arkadaşlar. Bayern Münih'le kupa son 16 mücadelesi. Top Patrick Schick'in ayaklarında ve maç başladı. İrfan Can Kahveci orada. Ya çok tedirgin oynayacağız bugün. Thiago Alcantara onların huyunu suyunu her şeyi iyi bilir. Çünkü o da oralardan gelme. Thiago Alcantara da Bayern Münih'le futbol oynadı. Tanıyor takım arkadaşlarını. Diaby gerçekten çok değişiklik yapmışlar ama. Onu da söylemek isterim arkadaşlar. Patrick Schick'te top. Ezgjan Alioski karşısına gelmeye çalışıyor. Yani zorlu geçecek o yüzden. Willian Arao şimdi orada. Pres istiyor İrfan Can'dan takımımız. Szalai, Ferdi Kadıoğlu orada. Kingsley Coman yolladı ama Alioski'nin yetişmesi lazım. Alioski çok güzel. Livakovic.
Livakovic'ten Zalai'ye. Zalai Ferdi'ye. Ferdi. Emre Mor az önce çok güzel götürdü gerçekten ama. Hocam kim sakatlandı hocam? Evet. Diaby. Diaby sakatlanıyor. Onun yerine oyuna kim girecek bilmiyorum. Alioski burada adamın kafasına çıkmış resmen. Ver bize topu. Gravenberch bize doğru yolladı. Livakovic'e zor geldi bu top. <laughs> Gerçekten çok zorlu bir takıma karşı oynadığımızı zaten biliyorduk. Zalai pres istiyoruz senden. Aferin Alioski. Şimdi Alioski hızlı çıkart takımı. Thiago. Thiago Firmino'ya lan. Firmino'yaydı ya. Haydi Ara güzel atmış ol. Çok güzel. Diego Rossi'nin önünde boş alan. Joshua Kimmich ile karşılaşacak. Diego Rossi. Rossi. Rossi sende kalsın. Oh çok güzel. Rossi. İrfan'a. Firmino'ya. Firmino. Verdi Rossi. Thiago'ya. Rossi'ye. Firmino'ya. Firmino. Firmino. Firmino nasıl bir gol bu? Oo abi Roberto Firmino sadece dokunmak kaldı ona. Tık. Bak bir anda tık. Dokunuyor. Böyle bir gol yok. Roberto Firmino yalnız Neuer'i de böyle avladı. Ayağının dışıyla şurasıyla dokunuyor. Ve harika bir gole imza atmış. Onu da tebrik ediyoruz. Aferin çocuklar. Thiago Alcantara sana katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Gerçekten yoruldun, farkındayım. O yüzden Miguel Crespo lazımdı arkadaşlar bu takıma. Geldi İrfan şimdi ama alamadı. Alamadı. Şimdi pres var. Pres var. Alamıyoruz hala. Willian Arao. Arao gidiyor. Arao geldi. Livakovic aferin. Aferin. Livakovic hızlıdan çıkartmaya çalışıyor takımı. Verdi. Firmino. Firmino çok güzel tuttu Emre Mor'a. Ah bir de iki olursa İrfan'a. İrfan Can. Bayern Münih karşısında fark 2'ye çıkıyor. İrfan Can neler yaptı? Bayern Münih'li oyuncular önüne bakıyor önüne. Gerçekten çok üzgünler. Son 16 turunda Fenerbahçe Bayern Münih karşısında 2-0 önde. Abi nasıl bir gol be? Muhteşem bir gol ya. Muhteşem. İşte böyle kontraları gerçekten çok seviyoruz arkadaşlar. Şu kablo da beni bir sinirlendirmezse çok güzel olacak. Baskı istiyoruz şimdi İrfan'dan. İrfan al şunu. Ferdi. Bravo Emre Mor'a. Emre. Yine önünde boş bir alan. Yakalarsa böyle yerleri çok sever Emre. Hala gidiyor. Odriozola karşısında Emre'nin. Emre döndü de. Yine Firmino'da yalnız. Ama böyle yerlerde İrfan'a gelmesi lazım ya. Miguel Crespo 3. Crespo 3. Aman Allah'ım. Miguel Crespo hiç beklenmedik anda 3'ü attı. Emre Mor yine oyuna azıcık dahil olduğunda neler yapabileceğini gösterdi.
Aferin ya. Ama yalnız burada da İsmail Yüksek'in pası takdire şayan. Bayern Münih karşısında evimizde 3-0'lık skor arkadaşlar. Çok güzel işe yarayan bir skor. Aferin Miguel Crespo. Aferin oğlum. Gerçekten şu anda nabzımız yüksek. Doruklarda Bayern Münih bu gibi zamanlarda geçmek çok zordur. Ve biz de şu anda bunu başarıyoruz. Çok güzel bir kadroya karşı oynuyoruz. Bir tane bile yemememiz lazım şu takımdan. Çünkü onların evinde de maçımız olduğunu unutmamalıyız. Neler yaşanabileceğini düşünmemeliyiz ve Enes. Bayern Münih'e geçiyoruz. Eliyoruz, eliyoruz. İkinci maçta eleyeceğiz. Çok istekliyiz, çok. Ferdi Kadıoğlu, herkesin mücadelesi çok kıymetli. Muhteşem bir maç, muhteşem. Gerçekten Dominik Livakovic'in de çok fazla top tutmuş. Hemen arkadaşlar gidip güzel bir şekilde röportajımızı vereceğiz. Çünkü bu maçtan sonra da vermeyeceksek nerede vereceğiz bu röportajı yani? Hadi gel artık röportaj, hadi gel. Vermek istiyoruz. Yendik. Bayern Münih'i, Alman devini geçtik. Alman devini. Farklı galibiyet takımınızı üst tura taşıyacaktır. Katılıyor musunuz? Her maça galibiyetle çıkıyoruz. Harika bir sonuç aldık. Her maça galibiyet için çıkıyoruz. Abi Fenerbahçe SK tarafından atılan 3 golün rahat bir galibiyet oldu. Sizce bu maçı farklı şekilde sonuçlanabilir miydi? Skorlar onlar için durum daha farklı kazanmalıyız. Önümüzdeki maça odaklanma zamanı. Böyle bak, Bayern Münih oğlum karşıdaki takım. Ezmeyelim. Bayern Münih, Liverpool'un Barcelona'yı nasıl elediğini, Barcelona'nın Paris Saint-Germain'i nasıl elediğini, böyle şeyleri unutmayalım. Biz de yine tabii bunları bildiğimiz için çok daha iyi oynayacağız. Fırsat yaratılmasına engel oldu. Olmak ne kadar zor oldu. Kendi oyunumuzu oynadık. Hiçbir şey yapmadık. Aynen öyle. Başka Sabitzer'i sormuş. Onu da görmedim bu arada. Evet. Vallahi süper maç oynadık arkadaşlar. Şimdi önümüzde Trabzonspor maçı var. Crespo için teklif geri çekilmiş. Kaç para geldi lan Crespo'ya? Ha, bu bir zahmet çekin kanka. Gerek yok zaten. O Öztürk gelecek 3 ay için kulüp adına bir oyuncu izleme sistemi kurmak için üzerine detayla çıktı. Kendisi gelişmeler ve bulduğu oyuncularla ilgili size aylık raporlar gönderecek. Bu raporlarla bakarak genç takıma bir oyuncu kazandırabilir ve oyuncunun yetenekleri hakkında daha fazla bilgi edinmek için izleme sürdürmesini izleyebilirsiniz. Tamam canım. Teşekkür ederim. Oyuncu yolla bize. Biz de genç oyuncu alalım. Kulüp istiyor, genç oyuncu istiyor, genç çıkart diyor bizden. Biz de genç oyunculara önem verelim. Şimdi Lucas Moura'ya, Crespo'ya bir transfer teklifi. Oyun 3.7. Abi Miguel Crespo'yu ben çok geliştirdim. Miguel Crespo'yu size bu kadar ucuza veremem. 24 milyon eurodan aşağı ben bu oyuncuyu size vermem. Yani 23-24 milyon eurodan aşağı Miguel Crespo'yu alamazsınız benden. Bak şöyle yaparım istersen. 24.7'ye alırsan al. Aynen öyle. Frank Lampard görüşürüz. Yani Miguel Crespo daha 27 yaşında, 77 gücünde. Bu adam gelişmeye devam ediyor. Lucas Moura mı yine geldi bize konuşmaya? Bu adam canı sıkılıyor. Benle görüşme istiyor adam ya. Gel. Ne istiyorsun kardeşim? Hocam son zamanlarda iyi bir form gibi yakaladım. Maçı da beni oynatırsınız. Düşüneceğim Moura.
Aynen öyle. Yani şimdi Moura oynamak istiyor. Emre Mor da yoruldu Bayern Münih maçında. Lucas Moura ile başlayalım. Madem yorulmamıştı adam gerçi ama. Madem bu kadar isteklisin Lucas Moura. Alacağım seni yani, yapacak bir şey yok. İrfan Can sen de biraz dinlen. 81 gücüne geldin. Arda Güler'i takıma alıyorum. Thiago Alcantara sen de yorulmuşsun. Biraz sen de dinlen. Meo, Miguel Crespo oynasın burada. Roberto Firmino sen de iyisin ama Mergim Berisha da bir oyuna başlasın bakalım. Mergim Berisha da oynamak istiyor çünkü. Gerçekten takım şu anda yorgun. Dinlenin. İkinci yarıda da tabii ki sizlere ihtiyacımız olabilecek anlar olacak. Haydi bakalım maçımıza geçiyoruz. Hadi ya. Bunu atman lazımdı. Arda Güler kesti ortayı Serdar. Aa, Serdar Aziz. Vuramadı. Aslani. İstiyor. Yardım istiyor şu anda. Arda Güler geldi. Arda'ya verdi Rossi. Verdi oradan da Willian Arao'ya. Mergim Berisha'ya. Berisha! Mergim Berisha! Çok güzel gol ya. Aferin lan. Abi adam attı. Doğruyu söylemek gerekirse adam attı golünü. 13 numaralı formasıyla Mergim Berisha, o da forma kazansa, formu kazansın biraz. Hem takımdan daha güzel ücretler kazandırabilecek oyuncularımız olacak arkadaşlar. Mergim Berisha çok güzel gole imza attı. Arda Güler burada yalnız Willian Arao'yu çok güzel gördü. O da tekte Berisha'yı gördü. Berisha da ağları sarstı. Görevi olan ağları sarsmayı yapmayı başardı. Trabzonspor karşısında güzel bir gol. Mergim Berisha istiyor bu maçı. Arda Güler. Alsa şunu var ya. Mahmut Trezeguet. Trezeguet. Mahmut Trezeguet attı gidiyor. Lucas bırakmaman lazım. Hani oğlum kendini çok iyi hissediyordun Lucas. Göreceğiz bakalım der. Hocam. Serdar yapma. Beyler yapmayın. Oğlum gol olacaktı lan. Böyle saçma bir gol mü var? Vuruşa bak, gole bak. Alioski. Diego Rossi gidiyor. Diego Rossi tutmak çok zor arkadaşlar. Larsen Marsen dinlemez. Gider oradan. Diego Rossi çıkarttı. Berisha. Biraz şov. Ferdi. Ferdi, Luan, Bruno Peres'e geldi pas. Willian Arao'ya aferin. Lucas Moura. Lucas. Önündeki boş alanı artık değerlendir Lucas. Çok istedim bu maçı. Sprintine ihtiyacımız var çünkü Emre Mor bunları yapıyor. Lucas. Lucas açtı. Rossi. Diego Rossi. Muhteşem bir gol. Diego Rossi taraftarlarına gitti. Yere attı kendini artık dedi. Yeter be kardeşim ya dedi. Yeter. Muhteşem bir gole daha imza atıyoruz. Gerçekten Diego Rossi'yi tebrik ediyorum şu anda. Kaleci ne oldu be oğlum ya? Kale bravo, haydi. Motive ol, düşme. Ben Berisha'ya doğru kestim. Rossi'nin de boş olduğunu geç gördük. Ayağının dışı şöyle vuruyor. Bak şöyle. Böyle goller önemlidir. Böyle goller önemlidir.
Haydi bakalım haydi. Pres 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 pres. Şimdi pres istiyoruz. Arda aferin. Tamam. Berisha istiyor bu maçı. Willian Arao da orada. Ezgen Alioski de orada. Tamam çok güzel. Zalai hayır. Zala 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 Zalai. Hayır. Aferin aferin. Oh. Geçer miyim lan? Oo hoca hoca hoca. Kırmızı kırmızı. Kırmızı. Sarı yok. Sarı yok. Kırmızı. Hoca ne bu? Hoca bu ne? Oh oh oh. Sarı mı? Sen hoca. Sen gerçekten artık kötü niyetli bir hocasın. Sen gerçekten kötü düşüncelisin. O zaman dedi Rossi ben de bunu atarım. Ah! Berisha. Ah! Ya abi nasıl kaçtı ya? Miguel Crespo bak şu an takım o kadar sinirli ki hocaya. Rossi. Arda Güler. Ah! Crespo. Lucas Moura. Moura. Ara pas istiyoruz. Geç artık pas atacak yer açıyorsun bize. Hadi aç şunu. Diego Rossi. Moura. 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 Al lan o zaman dedi. Al dedi o zaman. Yalnız ne gol be. Ne gol. 90'a taktı be. Aferin takım ya. Ama hocam yani orada gerçekten yapılmaması gereken bir pozisyon vardı. Sen de onu gördün, ben de onu gördüm. Yapma. Yapma yani. Yapma. Kırmızı kartı vermen gerekiyordu. Yapma. İlk yarıda 3-0 çok güzel oldu. Allah arkadaşlar takım şu an moral motivasyon olarak tavanda. 10 şut çekmişiz. 10 şut. 3 gol var. Güzel. Arda Güler. Haydi bakalım. Devam. Sinirlendirmeyin bak çocuk. Şu genç yaşında kırmızı kart görmesin istatistikte, tamam mı? Yapmayın. Dorukhan Toköz getiriyor. Ah ya benim hatam, benim hatam, benim hatam. Bana yazar, bana yazar. Tamam boş gol yedik. Bana yazar. Şımardım, şımardım. Sinirlendim biraz da. Arda götür oğlum hadi bakalım. Arda. Ama Moura artık koş abi diyor adam yani Arda'ya. Arda yani Moura'ya. Çok güzel çıkarttı oradan ama Lucas Moura. İşte çekiyor hocam bak. Bak çekiyor, harbi sıkıntı çıkaracak hocam. Moura en arkayı gördü. Rossi.
Bu nasıl bir gol dedi. Bu nasıl bir gol? Rossi. Diego Rossi. Abi ne yaptın be Rossi'cim? Ne yaptın ya? Çok güzel indi. Çok güzel geldi. Kaleciye de çarpmış bu arada. Ama adam uçtu kanka. Adam uçtu uçtu. Hop. Zınk, kalecinin kafaya çarpıyor. <laughs> Kalecinin kafaya da çarpıyor. Dakika 61'de gelmiş bu arada gol. Trabzonspor atsa 61. dakikada neler olurdu? Gerçekten stad yıkılırdı. Ama 61'de biz attık. Çok güzel oldu bu. Ara hadi. Lucas yeter dedi. Ver. He, ne? What? Sarı veriyor ya. Aynı pozisyonlar mı az öncekiyle ya? Ona sarı veriyorsan buna veremezsin yani. Serdar aferin. Arda aferin sana ya. Lucas. Yine gidiyor Lucas. İstiyor bu maçı Lucas. Asistlerine devam etmek istiyor. Aha. Nereden geçti be? Lucas. Çekiyorlar adamı ya. Arda. Arda. Ah. Var ya, pas atsam gol ama istatistik istedi Arda da. Arda Güler olmasa vurmazdım o topu. Net yani, şakasız. Bir de Arda. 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 Gol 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 gol. Bir önceki pozisyonda olmazsa bu olur lan dedi. Bu olur lan dedi. Atar oğlum adam, atar. İşte bu diyorum. Muhteşem gol ya, muhteşem. Emre Mor, hadi Lucas Moura'nın yerine Emre Mor gelsin. Arda Güler de yalnız. Klasına devam ediyor adam ya. Klas. Emre Mor çok istiyor bu maçları. Al beni diyor hocam, yapma. Al beni. İzle diyor ondan sonra. Çok güzel gol ya, çok. Aferin Ara. Şimdi araya pres istiyorum senden. Kusursuz bir maç istiyor. Kusursuz. Mergin Berisha'ya. Berisha voleyi denedi. Top inmez kaleci gelene kadar. Evet. Yes be! Süper bir galibiyet kendi evimizde. Takımımızı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu maç bana önümü açtırır yani şu anda. Gittik, tebrik ediyoruz. Muhteşem bir maç geçirdik. Yes diyor, yes. Tribünlere gittik, yes diyoruz ya. Alkışla alkışla tribünleri. Aferin Aklı Selim, işte bu. Tribünlerle birebir olacaksın. İçli dışlı olacaksın. Olay budur. Maç sonu röportajına gerek duymuyorum arkadaşlar. Bu maç zaten 2 maçtır, 3 maçtır, kaç maçtır güzel gidiyoruz. Güzel bir seri yakaladık. Bakalım ne durumdayız onu da merak ediyorum açıkçası puan durumunda. Önümüzde şimdi zorlu bir Sivasspor maçı var. Crespo'ya yine transfer teklifi geldi. Benfica'dan bu sefer. Crespo'yu çok istiyorlar. Ha, ama adamın da 12.3'e 21. 21 okey. Yani 21'e verirseniz okey yani. 21'e alabilirsiniz Crespo'yu. Çünkü ben o adamı 5 skill yaptım bak, 5.
20 ya bırakmak istemiyorum ya. 20 bile kesmez. 22.3. Aynen öyle. Yani 11 milyon euroluk adama 12 vereceksin. 15'e ben sana vereceğim. Yok ya daha neler. Tabii vereyim kanka al. Al direkt oyna. Hocam bana kulak verdiğiniz için size minnettarım. Etkili performans. Aferin. Aynen. Aferin. Aferin Mora. Gelişimine devam et. Şimdi Sivasspor maçı var ama Sivasspor maçını artık arkadaşlar oynamayacağım bu maçta. Yani bu videoda. Çünkü gerçekten güzel bir ilerleme kat ettik. Bakalım ilerleyeceğiz. Şimdi Sivasspor maçımız var. Lucas Moura. Moura yine ışık saçıyor. Moura tekrardan geri döndü. Takımı istiyor. Takım bu adamı istiyor. Sivasspor maçı var. Ofise geleceğim. Nasıl bir ücretimiz var takımımızda? 13 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Takıma şu an yapılacak transfer var mı diye düşünüyorum. Zalai 82 gücünde, Ferdi 82 gücünde, Alioski 75, Emre Mor 76, Thiago 86, Firmino 83. Yani herkes gelişiyor. Mergin Berisha senin yaşın kaçtı ya? Bir yaşını söyle bakalım bize. Var mı yaş maş? Bilgi. Berisha'nın yaş yok görünürde. 26 keskinlik. Hop, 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 hop. Evet yok. Şimdi Arda Güler, Miguel Crespo. O da vallahi çok fena gelişimine devam ediyor. Yani kimi alsak şu anda gelişecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Livakovic de 83 gücünde. Muhteşem bir gelişim var takımda. Bayern Münih'i 3-0 yendi bu takım. Daha ne yapabilirler bilmiyorum. Sivasspor maçı gerçekten zorlu geçecek bir maçlardan bir tanesi. Onlar da 7, biz 3. sıraya gelmişiz bu arada. İkinci Antalyaspor ve liderle aramızda 50 kaç puan var? 53 puanlık bir fark kalmış arkadaşlar liderle aramızda. Galatasaray 7 mağlubiyet almış. Biz sadece fazla beraberlik aldığımız için bu durumlardayız. Mağlubiyet almıyoruz ama beraberlik çok almışız. Evet, ben videodan keyif aldım arkadaşlar. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.